Suudi Arabistan koronavirüs salgınının azalmasıyla birlikte Umre ziyaretlerine de yeniden başlanması yönünde karar vermişti. Bu çerçevede Umre'ye gidecek 50 kişilik kafile İstanbul Havalimanı'na geldi. Bilet ve bagaj işlemlerini tamamlayan grup havalimanında ihram giydikten sonra toplu olarak Umre duasını yaptı.
İnnel hamde leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme.
Ankara ve İstanbul'dan gelen grup Umre duasını yaptıktan sonra Suudi Arabistan Hava Yolları'na ait uçakla kutsal topraklara hareket etti. Yolculuk öncesi gazetecilere açıklama yapan vatandaşlar yeniden kutsal topraklara gittikleri için mutlu olduklarını söyledi.
Kocaeli'nden geliyoruz. 20 günlük umre nasip olursa bugün gidiyoruz. Öyleymiş, ilk grup olduğumuzu yeni duyduk. Tabii çok heyecanlıyız. Rabbim nasip etti inşallah. Yaklaşık biz Ramazan'ın ortalarına başvurduk. Biz Ramazan umresi diye planlamıştık aslında. Ama nasip olmadı. O zaman hava yolları açık olmadı. Bugüne nasipmiş. Artık bugün inşallah gideceğiz.
Turizm Acentesi yetkilisi Muhammed Ali Çataksa 2 yıl aradan sonra başlayan Umre ziyaretlerine çok fazla talep olduğunu söyledi.
20 günlük grubumuzdur. Yaklaşık olarak bir otobüs grubumuz şu an var elhamdülillah. Bunlarla beraber biz kutsal beldelere gidiyoruz. Mekke'de 16 gün kalacağız. Medine'de 4 gün kalacağız. Toplam 20 günlük bir umre ziyaretimiz olacak. Elhamdülillah çok talep var. Yalnız sezonun kapanışına doğru açıldığından dolayı talepleri şu an Eylül'e ertelemek zorunda kaldık. Tabii Kurban Bayramı sonrasına pasaportu hazır olan yolcularımızı da şimdi gönderiyoruz elhamdülillah.